Günün öne çıkanı.
Çıkmaz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İstanbul'da yürütülen müzakereler sonucunda varılan anlaşmaları Ukrayna tarafının reddettiğini belirtti ve yine çıkmaza girdik açıklaması yaptı. Putin, Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko ile görüştükten sonra ortak basın toplantısında konuştu. Putin, barış görüşmelerinin devamı için harekete geçtik. Ancak bunun yerine Buça'da bir provokasyonla karşılaştık ve asıl mesele Ukrayna'nın İstanbul'daki konumundan sapmış olması dedi. Ukrayna'daki özel askeri operasyonun seyrinin planlandığı gibi sürdüğünü belirten Putin, harekatı daha hızlı gerçekleştirmenin mümkün olduğunu ancak bunun çatışmaların yoğunluğu ve kayıplarla bağlantılı olduğunu bildirdi. Putin, özellikle Ukrayna'nın İstanbul'da varılan konumdan saptığını ve Ukrayna'nın Donbas ve Kırım konularının güvenlik sorunlarından ayrı olarak tartışılmasını istediğini ifade etti. Modern dünyada kimse katı bir şekilde tecrit edilemez diyen Putin, etkileşimde bulunmak isteyen ortaklarımızla çalışmaya devam edeceğiz dedi.